Merhabalar, Yöresel Ürünler Festivali'ne hoş geldiniz. dokuz yirmi iki Mayıs arasında Antakya Primemall'da hizmetinizdeyiz. Şöyle Gümüşhane yöresine ait pestillerimiz, ballı gruplarımız, glikoz ve şeker içermez, günlük afyon lokumlarımız, şöyle kuru yemişlerimiz, tamamen doğal. Kayseri yöresel sucuklarımız,
Çekirdekli galeta çayın çorbanın yanında gayet güzel gidiyor.
mantılarımız, pastırmalarımız, bal grubum, Kayseri, Siirt fıstıkları, şöyle hurmalarımız, Arabistan, Kudüs,
Beyefendi kolay gelsin. Siirt fıstığı
lokumlu çikolatalarımız, hurmalı çikolatalarımız, günlük çekilen açık kahvelerimiz, e, koyu kahvelerimiz, macunlarımız, İzmit pişmaniyelerimiz, kestane şekerlerimiz. Hiç hiçbirinde glikoz ve e, şeker içermiyor. Taze, hepsi günlük yapılır.